Merhaba, ben Özbey Yalçın. İlk yardım dersini beraber işleyeceğiz. İlk yardım nedir? Herhangi bir kaza ya da yaşamı tehlikeye düşüren durumda sağlık görevlilerinin tıbbi yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması, durumun daha kötüye gitmesini önlemek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır. Peki acil tedavi nedir? Acil tedavi ünitelerinde hastalara doktor ve sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahaledir. İlk yardımın temel uygulamaları nelerdir? İlk yardımın temel uygulamaları koruma, bildirme ve kurtarma işlemlerini kapsar. İlk yardımın ABC'si nedir? Bilinç kontrol edilmeli, bilinci kapalı ise aşağıdakiler hızlı bir şekilde değerlendirilmelidir. ABC İngilizceden gelen bir tanımdır. Airway, Breathing ve Circulation'dır. A. Havayolu açıklığının değerlendirilmesi, B. Solunumun değerlendirilmesi, Baktin Neset yöntemiyle, C ise dolaşımın değerlendirilmesidir. Nabız. Kalp atımlarının atardamar yaptığı basınca nabız denir. Normal nabız yetişkin bir kişide dinlenme halindeyken ortalama 60 ila 100 arasındadır. Nabız alınabilen yerler şah damarı, Adem elmasının her iki yanı, kol damarı kolun iç yüzü dirseğin üstü, ön kol damarı bileğin üç yüzü baş parmağın üst hizası ve bacak damarı ayak sırtının ortasında bulunur. Vücut ısısı, ilk yardımda vücut ısısı daima koltuk altından ölçülmelidir. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulaması. Olay yeri güvenlik önlemleri alındıktan sonra hastanın yanına gelinir. Hastanın bilinci kontrol edilir. İlk önce sesli ve ağırlı uyarı yapılır. Kişi tepki vermezse bilinç kapalı olduğuna kanaat getirilir ve etrafta bir kişiye 112 aranması söylenir. Eğer etrafımızda kimse yoksa kendimiz 112'yi ararız. Hastanın ağız temizliği yapılır, baş çene pozisyonu verilir, bir el alında bir el göğüste olacak şekilde solunumu 10 saniye boyunca Baktin Neset yöntemiyle değerlendirilir. Eğer kişinin solunumu yoksa yetişkin olduğu için temel yaşam desteğine kalp masajı uygulamasıyla başlarız. İman tahtasının üst ucu ve iman tahtasının alt ucu bulunduktan sonra iki eşit C yapılıp iman tahtasının ortası bulunur ve alt yarısına elimiz yerleştirilir. Diğer elimiz kenetlenecek şekilde kollar dik, sadece elimizin topuk kısmı destek olacak şekilde yerleştirilir. Kollarımız dik, kırmadan göğüs yüksekliğinin 5'te 1'i kadar yani 5 cm kadar kalp masajına başlanır ve bu işlem 30 defa yapılır. Başlıyorum. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 defa dış kalp masajı yapıldıktan sonra bahçeli pozisyonu tekrarlanır, hastanın burnu kapatılır ve 2 defa solunum verilir. Ciğer dolusu. Her nefes verdikten sonra hastanın burnu açılır. Bu işleme 32 şeklinde devam edilir. Hasta tepki verene kadar, ben yorgunluktan düşüp bayılana kadar ya da 112 bizden hastayı devralana kadar devam edilir. Kısmi tıkanma durumlarında kişi öksürebilir, nefes alabilir ve konuşabilir. Biz böyle durumlarda kişi sırtına vurmak yerine öksürmeye teşvik durumunu tercih ediyoruz. Öksürmelisin, rahatlayacaksındır. Yetişkinlerde tam tıkanma durumunda kişi uluslararası boğulma işareti yapar. Bacağımızı bacağının arasına yerleştirip eğip iki kürek kemiği arasına 5 defa sert bir şekilde vururuz. Daha sonra kişiyi kaldırıp ima tahtasının alt ucuyla göbek deliği arasındaki boşluğa elimizi yumruk yapıp 5 defa boyunca aşağıdan yukarı şekilde bastırırız.